Renkli Öyküler Koleksiyonu. Turuncu Öyküler Seti. Uçamayan Kanarya. Yazar Rafet Sertoğlu. Nisan ayının gelmesine sayılı günler vardı. Kanaryalar telaşlıydı. Cıvıltıları etrafı çın çın çınlatıyor, daldan dala kanat çırpıyorlardı. Yaşananların sebebi taşıdıkları ot, yaprak ve dal parçalarından anlaşılıyordu. Anaç kanaryaların öncülüğünde yeni yuvalar kuruluyor, eskiler tamir ediliyordu. Yakında başlayacak yavrulama sezonuna kadar her şey tamam olmalıydı. Aksi halde ilk sezonunu boş geçireceklerdi. Böyle bir şeyi düşünmek bile istemiyorlardı. Hele de hastalık ve avcılar yüzünden sayıları bu kadar azalmışken. Nisan ayında yavrulayamazlarsa soyları tükenme tehlikesiyle karşı karşıya kalabilirdi. Bunu düşündükçe minik yürekleri korku doluyordu. Bütün o telaş ve çırpınışlar işte bu yüzdendi. Yavrulamaları gerekiyordu. Yavrulamak için kuluçkaya yatmalılardı. Bunun için yuvaya ihtiyaç vardı. Fakat ortada yumurtlamaya uygun yuva yoktu. Sorun bir an önce halledilmeli, yuvalar örülmeliydi. Zaman hızla ilerliyor, kanaryalar cıvıldaşarak çalışıyorlardı. Ancak henüz bir tek yuva bile tamamlanmamıştı. Oysa çoktan kuluçkaya yatmış olmaları gerekiyordu. Yaşanan gecikmeden dolayı Kral Kanarya'nın canı çok sıkkındı. Bir daldan diğerine öfkeyle dolanıyordu. Homurdanarak ötüyor, bağırıp çağırıyordu. Cik cik cik. Hep tembellik, hep tembellik. Çalışmadığın zaman ne yavrun olur, ne de yuvan. Tembellik kötü huydur. Çalışmazsan soyun kurur. Cik cik cik. Cik cik cik. Kralın homurtulu ötüşünü duyan kanaryalar daha da hızlandılar. Ormanın öteki sakinleri, kanaryaların son bulmayan telaşına bir anlam veremiyorlardı. Kimi yuva örme yarışına girdiklerini düşünüyordu. Kimileri ise kavga ettiklerini. Aslında pek de haksız sayılmazlardı. Çünkü kralın homurtulu ötüşünün ardından ilk bitiren olma çabası başlamıştı. Öfkeli ötüşler, aceleci uçuşlar arttı. Bu hal bir süre devam etti. Güneş karşı tepelerin ardından kaybolmak üzereydi. Orman sakinleri yorucu bir günün ardından yuvalarına çekiliyorlardı. Etrafta kanaryalardan ve cıvıltılarından başka ses kalmamıştı.
Fakat onların sesleri de artık eskisi kadar gür çıkmıyordu. Saatlerdir çalışıp didinmekten belli ki yorgun düşmüşlerdi. Tam da bu sırada çığlığa benzer bir ötme sesi yükseldi. Cik, kak, cik, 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 cik. Neler olduğunu anlamak isteyen kanaryalar dikkat kesildi. Derin bir sessizlik oldu. Derken aynı ses tekrar duyuldu. Cik, kak, cik, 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 cik. Cik, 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 cik. Yaşasın, sonunda yaptım. Birinciliği de ben kaptım. Cik, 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 cik. Ardından başka kanarya sesleri birbirini izledi. Duyulan çığlıklar yuva örme işinin sonuçlandığını ilan eden seslerdi. Derken, bütün yuvaların örülme işi bitti. Haber krala uçuruldu. Çok geçmeden kral kanarya göründü. Pır pır kanat çırparak yuvaların olduğu ağaca gelip kondu. Göz ucuyla etrafı inceledi. Bütün kanaryalar yaşlı krallarını saygıyla selamladılar. Kral da onları. Ardından göğsünü kabarta kabarta daldan dala dolaşmaya başladı. Yanında bu defa yardımcıları da vardı. Kral daha iyi görebilmek için önce gözlüğünü taktı. Hep beraber yuvaları tek tek kontrol ettiler. Her birini dikkatle incelediler. Yuvaların uzaktan görünüp görünmediklerine baktılar. Bu sırada katip kanarya yuvalara numara verdi. Kurallara uygun yapılıp yapılmadıklarını not etti. Uygun örülmemişse yenilenmesi gerekirdi. Bu önemli bir konuydu. Kurallar binlerce yıldır değişmeden uygulanırdı. Asla taviz verilmezdi. Birinci kural yuvaların gizlilik şartıydı. İkincisi ise fincan şeklinde olması. Yanlış duymadınız. Yuvanın şekli bildiğiniz kahve fincanına benzemeliydi. Kral yuvaların fincana benzeyip benzemediklerini inceledi. Fincan biçiminde değilse yeniden örülmesi gerekirdi. Görünüşe göre her şey yolundaydı. Yuvalarda hiçbir eksiklik yoktu. Kral Kanarya'nın yüzü uzunca bir süreden sonra ilk kez güldü. Derken ağaçlardan en yükseğinin tepe dalına konarak beklenen duyuruyu yaptı. Cik. Cik, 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 cik. Yumurtlama sezonu başlamıştır. Kutlu olsun. Ardından, yardımcılarıyla beraber geldiği gibi kabara kabara uçup gitti. O gece yuvalarda gizemli bir hareketlilik vardı. Anaç kanaryalar kıpır kıpırdı. Devamlı bir şeylerle uğraştılar. Bu durum günün ilk ışıklarına kadar sürdü.
Fakat güneşin yüzünü göstermesiyle etrafı kanarya cıvıltıları sardı. Derken kral kanarya yeniden göründü. Yine her zamanki gibi küçük daireler çizerek gelip en yüksek dala kondu. Yine kabara kabara dolaşmaya başladı. Kanaryalar onu saygıyla selamladılar. Kral, yuvaları yeniden inceledi. Bu defaki amacı yumurtaları görmekti. Bütün yuvaları dolaştı. Yumurtaları yakından gördü. Yuvanın sahipleriyle konuştu. Uğradığı her yuvadan sonra neşesi artıyordu. Çünkü yumurtlama işi tamamlanmış, anaçlar kuluçkaya yatmışlardı. Her birinin altında açık mavi renkte, kahverengi benekli 3-5 yumurta vardı. Gördükleri, kralı fazlasıyla mutlu etti. Nihayet rahat bir nefes aldı. Soylarının tükenme tehlikesi ortadan kalkmıştı. Bu harika bir olaydı. Günlerdir yaşadığı kötümserlik, yerini sevince bıraktı. En azından şimdilik. Bundan sonra yapılacak bir tek şey vardı. Kuluçka süresinin sonunu beklemek. Kanaryaların kuluçka süresi 13 gündü. Şirin yavruların yumurtalarından çıkmaları için 13 gün beklemek gerekiyordu. Günler hızla geçti. Tüysüz ve çıplak yavrular birer birer yumurtalarından çıktılar. Bu halleriyle hepsi de birbirinin kopyası gibiydi. Fakat 2 hafta içinde tüylenip uçmaya başlayacaklardı. Öyle de oldu. 17 günlük olduklarında yuvalarından ayrıldılar. Küçük daireler çizerek bir daldan diğerine uçmaya başladılar. Etraf kanarya cıvıltılarıyla çınlıyordu. Yavrularının bu halleri anne ve babalarını yeterince gururlandırıyordu. İşte tam bu sırada sinir bozucu bir olay yaşandı. Yuvalardan birinde uçmamak için direten bir yavru vardı. Anaç kanarya ile yavrusu arasında itiş, kakışa varan bir tartışma yaşanıyordu. Annesi yavruyu uçmaya zorluyor, yavru itiraz ediyordu. Bu çok garip, hatta imkansızdı. Kanaryalar dünyasında böyle bir şey ilk kez yaşanıyordu. Ötekiler tartışmanın yaşandığı yuvanın etrafında kümelendiler. Uçmamak için direten yavru, yuvanın içinde oradan oraya koşturuyordu. Annesi de onun peşinden. Dallar olanları izleyen kanaryalarla dolmuştu. Yaşadıkları şaşkınlık gözlerinden anlaşılıyordu.
Derken homurtulu sesler yükselmeye başladı, korkak bu. Ne kadar da ödlekmiş. Böylesini ne gördüm ne duydum. Yüreksiz olduğu zaten renginden belli. Baksanıza hiç sarısı var mı? Evet, evet haklısın. Bunun rengi de bir garip. Kanarya değil mi acaba? Evet öyle gibi. Kanaryalar aşkına. Ne acayip bir durum. Bütün bu konuşulanların hepsi de abartıydı. Gerçekte uçmak istemeyen yavrunun herhangi bir sorunu yoktu. Rengi de sağlığı da iyi görünüyordu. Kaçma kovalama işi bir süre daha devam etti. Koşturmaktan yorulan yavru, nefes nefese kalmıştı. Daha fazla direnemedi. Yaptığından vazgeçti. Bir kenara sindi. Anaç kanaryanın sarı tüyleri öfkeden kıpkırmızı olmuştu. Kanatlarını beline koyup yavrunun karşısına dikildi ve bağırmaya başladı. Hem de avazı çıktığı kadar, cik, cik, cik. Uç git. Uç git. Utandırma beni, yavrum demem, yuvadan atarım seni. Cik, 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 cik. Annesinin öfkesi artmıştı. Yavrucuk şaşkın ve üzgündü. Üstelik çevredekilerin alaycı sözleri onu çok incitmişti. İstemeye istemeye yuvanın kenarına yürüdü. Son bir defa daha başını çevirip annesine baktı. Her şeye rağmen hala anlayış bekliyordu belli ki. Fakat annesi oralı olmadı. Yüzüne bile bakmadı. Ümidini yitiren minik kanarya, ne olacaksa olsun, diye mırıldandı ve kendini boşluğa bıraktı. Büyük bir uğultu koptu. Bütün kanaryalar hep bir ağızdan bağırışmaya başladılar. Çığlıklar dört bir yanı sardı. Cik, cik, cik. Uç minik. Uç minik. Kanatlarını çırp minik. Zavallı yavrucak yere çakılmak üzereydi ki söylenileni yaptı. Minicik kanatlarını çırpmaya başladı. İzleyenler bağırışıyorlardı, cik. Daha hızlı, daha hızlı. Minikcik. Yavru kanarya istenileni yaptı. Kanatlarını hızlı hızlı çırpmaya başladı. Çırptı, çırptı. Daha hızlı çırptı. Çırptıkça yükseldi. Yükseldi, yükseldi, yükseldi. Ta bulutlara kadar. Seyredenler şaşırıp kaldılar.
Biraz önce söyledikleri sözlerden utanıp pişman oldular. Bu defa hayranlıklarını gösteren çığlıklar atmaya başladılar. Yaşa! Var ol! Bravo! Harikasın! Hayatımda gördüğün en başarılı uçuş. Minik kanarya övgüyü hak etmişti. Söylenen doğruydu. Şimdiye kadar hiçbir yavru bu kadar yükseklere çıkmayı başaramamıştı. Hatta bazı yetişkinler bile. Anaç kanaryanın öfkesinden geriye eser kalmamıştı. Göğsünü kabartıp gururla öttü, cik, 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 aferin sana yavrucuk. Cesaretli olmalısın. Özgür özgür uçmalısın. İnanırsan başarırsın, hep aferin alırsın. Cik, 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 cik. Cik, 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 cik.